Bugün Terroro oynuyorum. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni çıkmış olan indie oyun Terroro'yu oynuyoruz hep beraber. Bu arada oyunun açılışında başta bunların tamamen hayal ürünü olduğunu ve asla gerçek hayatta denemememiz gerektiği hakkında küçük bir uyarı var. Bunu da belirtmiş olayım ve başlayayım.
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito. Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una vaina, la eché en una olla con leche y lo dejé infusionando.
Evet.
Entonces me puse a hacer un sirope con azúcar y agua y lo dejé cociendo hasta que cogió cuerpo.
Bundan ben de bir şey anlamıyorum.
Dejé que se enfriaran ambas cosas y las pasé a un recipiente.
Ee,
Le eché un poco de leche en polvo y lo batí todo bien.
evet.
Entonces batí la nata para montar en mi amasadora y le eché la mezcla de vainilla.
Masa, masala, gram masala.
En Madrid batí la nata para montar en mi amasadora y le eché la mezcla de vainilla.
Bunu sokabiliyor muyum?
Lo mezclé todo en movimientos envolventes y lo pasé a mi recipiente.
Lan ne oluyor? Kamerası.
Lo tapé con papel film y lo metí en el congelador hasta que se enfrió.
Abi her şeyi vurmaktan vazgeçecek misin?
Lo saqué y me eché un poco.
Bu arada sanırım bizim kulağımız buraya kadar çekebiliyor. Yani biraz daha uzaklaşınca duyamıyoruz. Evet, anladım. Çok mantıklı. Burası bizim ev herhalde. Ee, zengin olmuşuz sanırım. Yayıncılıktan parayı vurmuşuz. Mantıklı. Ee, evet abi, burada neler var? Şöyle bir bakalım. Evet, çok güzel bir merdivenimiz var. Şöyle çok e, en ve boy orantılı dolabımız var. Ondan sonra ütü masamız var. Sanırım annemizle yaşıyoruz. Yoksa niye evde bir ütü masası olsun ki? Her neyse. Ondan sonra şurada bir tane fotoğrafımız var. Bu biziz herhalde. To attract darkness you must destroy the light. Oo. Yani diyor ki karanlığı yok etmek istiyorsan, karanlığa saldırmak istiyorsan ışığa da saldırmalısın diyor. Yani her ışığın içinde bir karanlık vardır gibisinden felsefe yapıyor işte öyle güya. Oo, bodybuilding de yapıyoruz. Vay, şöyle bir kaldırayım. Ah, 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 ah. Burası bu kadar galiba. Evet. Benim evde bile daha çok dumbbell var yani. O o kadar zengin köşk almışsın ama bir tane dumbbell var. Aa, kız
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
TikTok videosu çekiyor.
También me preguntaba
Kıza yardım edeceğiz. Ee, evet. Table'ı donatmamız lazım, yani masayı. Masaya yiyecek koyacağız sanırım, evet. Burada bir kolamız var. Toktik videosu için değer. Ondan sonra ha, şurada iki tane e, kapalı bardağımız var.
Después las verduras, las eché en la olla un rato.
Kalpli malpli. Evet abi, şöyle alalım. O da devam ediyor o sırada. Ben de arkadan geçip şöyle şey yapayım mı?
Metí el pan y lo dejé cocer a fuego lento durante cuatro horas.
Hop hop hop. Şöyle biraz izlenme artsın değil mi?
Mientras cocía, me puse a preparar la pasta. Hice una mezcla de harina.
Ondan sonra şu diğerini de koyayım. Ay, ay dur dur.
Combiné ambos ingredientes hasta formar una masa.
Nazar değecek, bir dakika.
Şöyle şunu da ha, şöyle yerleştiriyorum.
Una hora.
Aa, tabağımız yemek diyeceğiz galiba. Mukbang mi yapıyoruz yoksa?
Eché vinagre para
İki tane de burrito'muz var.
cinco minutos.
Burrito.
Pasé la leche cuajada a un
Tamam, iki tane de burrito yiyeceğiz. Tamam. Ee, bir dakika. Hah, tamam şimdi oldu.
Entonces
Hadi biraz da şuradan geçeyim de.
está en la máquina.
Çok da rezil etmeyelim karıya.
Dos minutos.
Tam yani couple dating meeting tarzında böyle işte. Ama niye TikTok onu anlamadım. Acaba İspanyolların TikTok'u çok mu izleniyor? Anlamadım ki. Bu havlu yemek takımı. Tamam, yemek takımı da ne yiyeceğiz peki? Ama tek bir çeşit mi yiyeceğiz yani? Şimdi ben bir Türk olduğum için hani tek bir çeşit yemek yemeyi biraz garip buluyorum. Çünkü bizde hani genelde bir şeyler vardır ya, en fakir evde bile. Domates salatalık. Hah, geliyor. Geliyor gelmekte olan. Senin e, sol göğsünde bir şey var gibi sanki. Ha, dekormuş, tamam. E, aşkım ne yaptın bugün? Menemen mi yaptın? Kurtlar Vadisi sevenler zaten bu güzel akşam yemeğine manidar bulmuştur yani. Ya benim için menemen yapmış ya. Böyle menemen yapan karı bulsam hemen evlenirim. Aklıma geldi şimdi. Ee, daha daha nasıl gidiyor? Neler yaptın bugün? Ne kadar video çektin? Ne kadar hit aldın? Ne kadar araba? Ne kadar vapur aldın? Anlıyorum, anlıyorum. Peki ikimiz için aldığın bu kolayı nasıl içmeyi düşünüyorsun? Yani sonuçta ikimiz de uzağız ve yetişemiyoruz sonuçta. Ee, bari bir şey içeydim.
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Ee, yes, of course, eh, my señorita. It's delicious.
Gracias, Pablo, te quiero. Bueno, tengo algo de sueño. Voy a subir a acostarme.
Bueno Alves.
Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
Espanada. Daha gidip yatmalısın diyor işte kısaca. E şimdi bu nevaleyi kaldırmayacak mıyız? Yani duracak mı böyle? Gerçek hayatta böyle TikTok çekip de bir sofrayı bile kaldırmayan karıya karı mı derim ben? Biraz ofansif olmuş olabilir ama yani bu, bu, bu kadar hayvanlığı ben bile yapmıyorum erkek halimde. Burada ufak bir e, Daniel var herhalde. Şimdi tam adını söylemeyeyim de video riske girmesin. Burada çok güzel ve orijinal bir tablomuz var. Ev turu, vlog. Bu arada en son yayınladığım vloga da bir bakmayı unutmayın arkadaşlar. Beni sevdiyseniz, böyle izliyorsanız videolarımı düzenli. Gerçekten güzel oldu, onu söyleyeyim. Tatmin edici bir video oldu herkes açısından. Ayrı odalarda yatacağız sanırım. Yani aynı odalarda yatmak istemem açıkçası seninle. Çünkü biraz anormal duruyorsun. Ee, neyse.
Ee, bu bu nedir? Şu an Squid Game tarzı bir şey mi oynuyoruz anlamadım. yirmi sekiz, yirmi yedi ne oluyor lan? Şimdi bu videonun, daha doğrusu bu oyunun neden bu kadar patladığına geçelim.
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito.
Gene mi?
¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Okey Monito. Peki Totito. Ulan yeter, her akşam aynı yemeği yapıyorsun. Her akşam kısır yapıyorsun.
Kısır ye ye kısır oldum lan.
Ay sinirim bozuldu. Ulan her gün aynı yemek mi yenir ya? Her gün aynı yemek mi yenir? Ya arada bir peynir ekmek ver, ne bileyim bir kaşar rendele, bir salata malata falan yap. O kadar yemekten mahrum kaldım ki bu karı yüzünden. İşte çatal, çatal bıçak setini bir takımını bile burrito gibi görüyor şu an gözüm ya. Senin Allah belanı versin senin. Anca TikTok çekiyorsun zaten. O kameranın karşısında robot gibi konuş. Ha, bütün gün kameranın karşısında robot gibi konuş. Anasını satayım. Şimdi nasıl görüyorlar seni? Hadi şimdi gene izleyin. Lan kızım gene mi menemen yaptın? Ha yok, bu sefer makarna var galiba ama P N G makarna. Ya senin de günahını aldık ya şimdi. Ya o kadar P N G makarna yapmışsın. Geçen sefer menemen yaptın, şimdi makarna yapmışsın. Aferin kız. Helal olsun lan sana. Ya her ne kadar villada yaşayacak kadar bir ekonomik durumumuz olsa da bana kalkıp burada ikide bir menemen makarna yapman gerçekten kalbime dokundu diyebilirim. Şu an başarılı diyebilirim yani. Ha, ama sanki biraz tuzu eksik.
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Tabii ki de.
Gracias, Pablo, te quiero.
Si si.
Bueno, tengo algo de sueño. Voy a subir a
Gene mi toplamıyorsun? Bak yemek masasının üstünde halay çekiyorum şu an. Of be. Bu aynanın karşısındaki ne kadar yakışıklı olmalı ya. Ne kadar yakışıklı olabilir bu aynanın karşısındaki. Burada e, önemli malzemeler var. Yani herkesin ihtiyaç duyabileceği. E, burada karımın TikTok videoları için kullandığı malzemeler var. Slime malzemeleri. Burada slime üretiyor, evet. E, sonuçta bir TikToker'ın yani başka bir amacı olamaz. E, burada karımızın koskocaman bir fotoğrafı var böyle tablo halinde. E, bu banyoda bunu niye barındırıyorsak artık. Neyse. Şimdi yatağa geçelim. Bak şöyle. Hop. Aa oldu. Burrito atacağım. Hop. Senin gibi karının ben. Neyse tamam. Bu, bu kadar ofensif şaka yeter. Ama vallahi yeter, bıktım ya. Her gün aynı nevale. Her gün aynı nevale. C C falan. Şöyle arada bir masaya çiçek koy. Çiçek çiçek. Gene P N G makarna koymuş. Bak gene P N G makarna koymuş.
¿Te gusta?
Bok gibi olmuş.
Tengo algo de sueño. Voy a subir a acostarme.
Adam ol. Adam ol. Bana artık kıymalı makarnadan başka şeyler de yap. Ayrıca bugün önce yatağa ben gideceğim. Ben alfa erkeğim ben. Bana öyle melül melül bakma. Bak oyun da getiriyorum ha. Oyun oynarız. Oyunumu da şöyle attım. İlk ben yatıyorum. Hadi bakayım. Var mı diyeceğin? Talk to Roro. Aa hava çok güzel lan.
Bir bok gözükmüyor. Bugün ben pişiriyorum. Sen bir şey yapma.
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jijijijiji.
Señorita Pablo. <laughs> Bak, yemeği ben yapıyorum.
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Yok işte sen yemeği seversin. Merak etme falan filan oğlum. Yemeği ben yapıyorum. Sen bir şey yapmıyorsun. Yemeği ben yapıyorum. Yeter lan. Kolayı da atalım. Kola reis. Ya zaten kola içmiyoruz yani. Zaten bir şey içmiyoruz. Niye o bardakları zahmet ettirdin? Bak gene P N G makarna var. Gene P N G makarna var kardeşim. Bak bacım. Sen ma- P N G makarnadan başka bir şey yapmayı bilmiyor musun? İlla hepsini yedirecek. İlla hepsini yedirecek. Beğenmedim lan. Sevmedim lan. Bırak lan peşimi. Sal lan beni. Ağır mı konuştum acaba? Ee, karıcığım. Karıcığım. Öyle demek istemedim ya. Birazcık tuzlu olmuş yemek. Sen niye üstüne alındın ki? O ne lan öyle? Dabbe mi? Ananı... Ulan Chucky çıktı aynanın içinden. Chucky. Oğlum. Bak burası o seri değil. Ben ben o adamlara benzemem ona göre. Evladım. Aşağıda biri cips mi yiyor lan? Aşağıda biri tıraş mı oluyor lan? Ne oluyor?
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
Ne yapıyorsun lan sen bu saatte manyak karı? Lan manyak mısın sen? Bu saatte TikTok videosu çekip ne yapacaksın? Ayrıca aynayı parçalayacak ne yapmış olabilirsin? Ben yatağa gidiyorum.
Gracias, Pablo, te quiero.
Ayin mayin mi yaptın lan yoksa? O kadar ev aldık sana, lüks ev aldık. Hala TikTok videosu. Hala TikTok videosu. Paranın pulun kıymetini bilmiyorlar işte. Ondan sonra bizim zavallı kızlar da gitsinler böyle. Arkadaşlar TikTok'tan medet falan ummayın. Yani ondan sonra böyle olabilirsiniz. Kamu spotu değildir. Evet gene lanet olsa boktan bir güne kalktım. Hava çok huzurlu. Ama sikimde değil. Aa ne güzel bir vazo. Aa sikeyim vazoyu ya. Dur şöyle. Şur şuradan kayamıyor muyuz? Geçen sefer şuradan atlamıştım. Ha. Şu. Lan sen gece gece ne yapıyorsun?
Dime, Pablo.
Vallahi bıktım kardeşim.
¡Qué atrevido, señorito Pablo!
Dışarıdan yiyeceğiz.
Jijijijiji.
Bugün dışarıdan yiyeceğiz. Hihihi deme bana. Hihihi deme. O Undertale'daki iskelet reis gibi bana hihihi deme.
Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Oğlum sen manyak mısın? Arada bir dışarı çıkalım, dışarıdan yiyelim.
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Bak kızım, her gün P N G makarna yapıyorsun. Bıktım. Bir de sen ne, ne konuşuyorsun lan? TikTok bile açık değil. Baksana. Ne yapıyorsun sen? İllegal işler mi yapıyorsun? Anlamadım ki. Şu evde en çok zevk aldığım şey şu burrito çakması çatal bıçak takımını şöyle üçlük gibi fırlatmak yani. Benle geçirdiğim zamandan daha eğlenceli.
Ya bıktım, bıktım. Bir daha sorsana sevip sevmediğimi. Herhalde bir komaya girip bayıldık arkadaşlar. Yedikten sonra. Saat gecenin üçü. Evet, harika bir zaman. Tam da böyle gezinip jumpscare görecek zaman yani. Şimdi şurayı açacağım. Gene Chucky gelecek. Bana selam verecek bak. Hi. Oo, aman tanrım, çok korktum. Çok korktum. Şu an korkudan altıma sıçıyorum o derece. Sıçamıyorum daha doğrusu çünkü kabız oldum. Devamlı makarna yediğim için.
Perdona, Pablo, no quería despertar.
Ya kızım niye öyle çıkıyorsun? Sen manyak mısın ya? Yani bu evet beni uyandırdığın, TikTok çekerken uyandırdığın ilk sefer değil. Evet, bunu demem lazım.
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido. Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
Hmm. At yalına. Oğlum sen manyak mısın bak. Sen çıldırmışsın. Bu sağlıklı değil. Senin yapabildiğin tek şey kendini kayda alıp sosyal medyaya servis etmek. Bu biraz ağır olmadı mı?
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
Bu doğru değil Pablo. Seni seviyorum Pablo. Ee, biliyorsun ne kadar zevk, ne kadar mutlu olduğumu TikTok'ta e, cooking videolar çekerek. İşte pişirme yani yemek videosu. I, I need to end this. Oo. Bu monotonluğu bitirmem lazım.
No, Pablo, no te vayas.
Hayır Pablo, dur gitme. Geleceğim ve senin o lanet olası adetine son vereceğim. Anladın mı? Öyle ağlama. Senin o lanet olası adetine son vereceğim. Ha, anında şöyle basıyorum. Oh şöyle. Dur bakayım, bu cam değil bu arada. Un mu lan bu? Yok, kağıt galiba. Kız ne yaptın sen yoksa? Kağıt helva mı yaptın burada? Ayrıca bu ne çirkin bir ağlayış. Bir der yerde bira var ama biz kola içiyoruz. O evdeki bir tane kola içiyoruz yani. Bak alarm çalıyor yukarıda. Anın. Hayda. Lan arkamıza ne ara ışınlandın? Ayrıca Granny mi oldum? Bu ne oklavayla? Kendimi iyi hissetmiyorum. Ah, sanırım çok fazla makarna yedim. Ah midem. Midem ağrıyor. Ah, o son yediğim oklava darbesi. Ah midem. Ulan bari adam gibi taşı beni. Senin gibi karı olmaz olsun be. Ulan kendimi Fuat Tamer'in elindeki Gamze gibi hissediyorum amına koyayım. Kurtlar Vadisi Pusu izleyenler yazsın. Ne yaptın lan bana manyak karı?
Ahora mismo voy, Pablo.
He Pablo, he Pablo.
Two hours later.
Bir kıymalı makarna daha yemek istemiyorum. Hayır.
Te he traído algo de comer, cariño.
Yemek istemiyorum kardeşim. Uzak dur lan benden. Siktir git amına koyayım. Senin yaptığın TikTok videolarını da sikeyim ayrıca.
Me jodiste el estómago.
Ahora mismo voy, Pablo.
Me jodiste el estómago.
Medioliste estomago. Medioliste estomago.
Ahora mismo voy, Pablo.
Puta, puta perra. Gel canım benim, gel aşkım. Gel gel. Yoluna kurban oldum gel.
Te he traído algo de comer, cariño.
Amına kodumun karısı. Kıymalı makarnayla bir sıkıntım yok ama yani bir ay boyunca da kıymalı makarna yersen artık o kıymalı makarnanın düşmanı olursun yani. Çetin deden, Nesrin baban, Çetin deden, Nesrin baban.
Ahora mismo voy, Pablo. Ahora mismo voy, Pablo. Pablo.
Senin yapacağın TikTok videolarını sikeyim ben.
Te he traído algo de comer, cariño.
Many unbearable hours later.
Hmm. Sapık ya.
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla. Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos.
Hadi düş artık lütfen. Lütfen düş artık.
<laughs>
<laughs> Ne başlayacağım. Hadi. Tamam çözdüm. Al, alsana.
Alsana.
Abi şunu şöyle alıp kafana atamıyor muyuz ya? Oyunun alternatif sonu al. Oyunun... Bak gene jumpscare anasını s- şimdi bir şey diyeceğim ama. Bir de illa önce polisi aramamız lazım. İlla yani illa. Bu kadar güzel değil ki bu. Ayrıca bunlar kim? Siz kimsiniz abi? Sizi oyuna kim ekledi ya? Arkadaşlar oyunun sonu o kadar saçma ki. O kadar saçma ki. Bakın şimdi. Önce evden kaçmak için çıkış kapısına yöneleceğiz, tamam mı? Şöyle. Ben tabii bunu izledim yani artık.
Pablo, vuelve al sofá.
Çünkü çok saçma. Hı. Böyle hiç sokak kapısına uğramıyorum bile. Yok yani, kitlemiş manyak. Ha şöyle çıkıyorum. Buradan odamıza geliyorum.
Pablo, no te vayas.
Bakın çok saçma çok. Sonra buradan böyle gidiyoruz yani. Sonra manyak aa, oklavayı buluyor son bir defa. Güya ölüyoruz işte.
Şimdi odamın penceresinden kaçacağım. Daha doğrusu benim odamın penceresini kapamayacağı nereden gelsin aklıma? Nereden gelsin? Gerçekten merak ediyorum. Heh, böyle kaçtık işte evden. Hava yağmurluydu. Bir de nereye gitmem gerekiyor? Böyle gidiyorum işte. Şu an doğru yöne gittiğimden bile emin değilim. Aa, polis. Lan öldüreceğim beni. Dur, karı öldüremedi, sen öldüreceksin. Polis bey. O, o ne lan?
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
Hayır. Hayır. Siktir git lan. Yapacağınız oyunu si-
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.